Mahkemede avukatlara hakaret eden Diyarbakır 1. Sulh Ceza Hakimi Yunus Emre Kılıçlar'ın açığa alınmasını isteyen 53 baronun ortak açıklamasında adliyeler bile artık avukatlar için tehlikeli mekanlar haline gelmektedir denildi.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi dünyada ekonomi alanında ilk 10'un arasına sokacağız vaadinin palavra olduğunu söyleyen Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, bu ucube sistemle Türkiye'nin ilk 20 ekonomi arasında kalması bile tartışmalı hale gelmiştir dedi.
Hükümetin kıdem tazminatı fonu oluşturma hazırlığına tepki gösteren Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu 81 ilde eylem kararı aldı.
HDP Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan, idam edilişinin yıl dönümü olan Şeyh Said'in yanı sıra Said Nursi ve Seyit Rıza'nın mezarlarının devletçe saklandığını belirterek meclis araştırması yapılmasını ve mezar yerlerinin kamuoyuna açıklanmasını istedi.
Yunanistan yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında kapattığı 14 sınır kapısını 1 Temmuz'da açıyor. Açılan sınır kapıları arasında Türkiye'de var.
Bursa'da kapatılan özel okullarda görev yapan eski öğretmenlere ders verdirdikleri ve Cumhurbaşkanı'na hakaret ettikleri iddiasıyla 15 öğretmen ve meslekten ihraç bir hemşire gözaltına alındı. 10 kişi de aranıyor.
Göztepe Beşiktaş maçı sonrası yaptığı açıklamada maç olduğu yerden devam edecekti ama siyasi erk yani damat bunu engelledi diyen Beşiktaş Divan Kurulu üyesi Avukat Ali Rıza Dizdar'a Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a hakaret iddiasıyla soruşturma başlatıldı.
10 yıl hapse mahkum edilen, hali hazırda da tutuklu bulunan eski Yargıçlar ve Savcılar Birliği Başkanı Murat Arslan'ın annesinin cenaze törenine katılma isteği güvenlik gerekçesiyle reddedildi.